Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Van, Üstadımızın vatanım dediği güzel bir ilimizdir ve Üstad'la alakalı bitmez tükenmez hatıralar mahzenidir, merkezidir. Hazreti Üstad'ın böyle tarih hayatını göz önüne getirdiğimiz zaman, Hazreti Üstad'ın kışın şiddetini muhafaza ettiği günlerde Horhor'da, ortalık biraz ısındığı zaman eski Van'dan 17 kilometre daha içeride Hazreti Üstad'ın bazen Çilehane tabir ettiği Zernabat'ta, iki elekte arasındaki menzillerde ve nihayet yazın fevkalade derece şiddeti hararetini muhafaza ettiği günlerde de Bediüzzaman Hazretleri'nin baş tepesinde olduğunu biliyoruz.
Ben bilmiyorum 77 miydi, 78 miydi? Van'a gelmiştim. Birkaç ay bu güzel beldede misafir kalmıştım. Bir binanın alt katında küçücük bir daireciğimiz vardı işte, hepsi o kadar. Perde kıvrıla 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 pencerenin yarısına kadar yükselmişti. Bir avizemiz vardı, Asar Atika kim bilir ne zamandan kalma. Sabahleyin kalkınca o da öylesine farklı bir taaffünat. Van'ın Hacı Babası, onunla beraberdik. Hacı Baba dedim, bu koku ne? Herhalde bizim yataklarımız seneler olmuş yıkanmamış dedi. Hacı Baba terziydi. Buraya mütevazi bir perde alsak, bu yataklarımızın kılıflarını değiştirsek, bu avizenin yerine biraz daha farklı bir avize alsak, kendi elimizle iyi kötü bu duvarları boyasak, badana etsek, sonra bu işten anlayanlarla da müşavere ettikten sonra baktık ki düşündüğümüz şeyi tahakkuk etseydi sadece 42 bin lira lazımdı. İnsan ümitle yaşıyor. Böyle bir şey artık benim Van'daki birinci ve en güzel idealimdi. O zaman Vanlıları da pek tanımıyordum. Yürüye yürüye nihayet merhum Erol Kuralkan abiye ulaştım. Anlattım. Böyle gözüme baktı. O kadar paramız yok dedi. Biz böyle başlamıştık. Şimdi Van ne kadar değişmiş, ne kadar güzelleşmiş. Zaman çabuk geçiyor. Şöyle Van'a böyle bir attı nazar ediyorum. Muazzez Üstad'ın hayatının en çok geçtiği günler, seneler Van'da. Bazen Rus ve Ermeni katliamına maruz kalan şühedaya dua ve Yasin okumak düşüncesiyle şehitliğe gider, Zöre'ye. Fakat Bediüzzaman Hazretleri'nin asıl hayatıyla alakalı hatıralar Kal'a, Horhor ve ondan sonra Ermeni mahallelerine doğru uzanan mahalledir.
1900 tevellütlü. Şeyh Reşid amcamızı dinleseniz şimdi halen hayattadır ve Van'dadır. O herhalde yine eskimeyen hafızasıyla size ta Horhor'dan Arap Camii'nden Mimar Sinan'ın eseri olan Hüsrev Paşa'nın metfun bulunduğu camiye kadar olan güzergah üzerindeki Bediüzzaman Hazretleri ile alakalı hatıraları yad edecektir. Bazen caminin hücrelerindeki talebelerin arasına karışacak ve onları ilmi Kur'an'a çalışmalarından dolayı tebrik edecektir. Bazen Bediüzzaman Hazretleri talebeleriyle beraber İbn Hacer'den Fahri Razi'ye kadar maziye adeta uçarcasına gider. Sonra da talebelerin başını alır, tedarik ettiği mavzer tüfekleriyle hep beraber kırılara gider, hedefe bir nişan diker, kim isabet kaydederse ona bir mükafat verir. Bundan sonra Bediüzzaman Hazretleri kitaplar ve silahlarla beraberdir. Bazen Bediüzzaman Hazretleri Van'dan uzaklaşır. Şoravanis'e doğru, Zernabat'a doğru, Ere'ye doğru gider. Oralar Bediüzzaman Hazretleri alakalı tükenmez hatıralarla dolu. Şoravanis'e gitseniz, dinleseniz görürsünüz ki Bahtiyar Ali Çavuş ve Feyzi abilerin evlerinde, fakat Bediüzzaman Hazretleri farklı bir insandır. En erken uyanan bir insan Bediüzzaman Hazretleri'nin çoktan evden ayrıldığını müşahede eder. Ve gecenin karanlığı bir perde gibi insanların üzerine örtüldüğü zaman artık herkes kendi evinde ve çok sonraları Bediüzzaman Hazretleri yapayalnız tekrar döner, köye gelir ve çoğu zaman da merhum Ali Çavuş ve Hamdi Kuralkan abinin beraber inşa ettikleri camide seneler birbirini takip eder ve sonra Bediüzzaman Hazretleri Bahtiyar talebeleriyle beraber Bahtiyar. Çünkü Bediüzzaman Hazretleri'ne refakat etmek, onunla beraber oturmak, hele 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 ondan ilm Kur'an'ı tedris etmek bahtiyarlıktır. Biz de bahtiyarız. Ve Bediüzzaman Hazretleri sonra Van'dan, Çoravanis'ten, Erek'ten ayrılır, Gülpınar'dan, Hoşap'tan sonra Başit Tepesi'ne doğru. Bir tarihti. İçimizden bazıları, o da bu hatırayı dinleyenlerdendir, beraberdik. Didalis'e doğru yaklaştığımız zaman o insanların atlarıyla beraber bizi karşılamaları unutulmaz bir hatıra. Didalis, Başit'in eteğinde zirveye en yakın köy. Bizi misafir ettiler. Merhum Muzaffer Küçük Rıza ile beraberdi. Başkaları da vardı. Fakat misafir olduğumuz evde bir amca vardı. O ayağını ocağın içerisine doğru uzatmıştı. Çok yaşlıydı. Biz odaya girmişiz, girmemişiz. O farklı bir dünyanın adamıydı. Hiç bize ehemmiyet de vermiyor. Belki duymamıştı bizim geldiğimizi. Biraz zaman geçti. Muzaffer abiye dedim, Muzaffer abi bu dedeyle biraz konuş. Ona Bediüzzaman Hazretlerinden bahset. Kim bilir belki Hazreti Üstad'la alakalı hatıraları var. Bu Hazreti Üstad'ın ismini duyar duymaz başını çevirdi. Ve Muzaffer abi ona tatlı bir dille muhatap oldu. Sanki Bir asırlık bu ihtiyar dede şu anı bekliyordu. Meğer Bediüzzaman Hazretleri Bahşi Tepesi'nde talebeleriyle ilmi Kur'an'a devam ederken o zaman gencecik bir delikanlı olan gözümüzün önündeki Yusuf Dede gide gele gide gele onların ihtiyacını karşılayacaktı. Dolayısıyla sizler bakmayın günümüzdeki cereyan eden anarşik hadiselere. Ben hakikaten buradan böyle Hakkari'ye doğru, Siirt'ten, Tillo'dan, benim öğretmenlik yaptığım Gündü Kebir'den Pervari'ye doğru bu topraklar mazide büyük hakikatlarla dolu. Buradaki Hüsrev Paşa Medresesi, Hoşap Medresesi, Hakkari'deki Meydan Medresesi, Cezire Medreseleri ve İstanbul'un fetih yıllarında bütün bu medreseleri besleyen Şirvaniye medreseleri ilmi Kur'an'ın tedris edildiği küre üzerinde mühim ilmi mahverlerdi. O zaman yol yoktu, elektrik yoktu, telefon yoktu, telgraf yoktu ama bu dağların maveralarında bir zaman Hazretlerine netice veren muhteşem bir tarih yaşıyordu. Şeyh Sıfatullahlar, Abdurrahman Tahi'ler, Şeyh Ziyaettinler ve işte o maziden kalan bazı yadigarlar. Onun için bu hadiselere bakıp bu toprağın insanına, hayır o nazarda değil, hakikaten maziye baktığımız zaman el öpülecek, eller öpülecek insanlara menfun bulundu bu beldelerde. Nihayet Bediüzzaman Hazretleri onların kâfetine vekaleten ispatı vücut ediyor ve hemen Van topraklarında kaleme aldığı nice eserleriyle, münazarasıyla, sünuhatıyla, muhakematıyla adeta maziye tercümanlık yapıyordu. Dolayısıyla ben hemencecik bir muhakeme yapıyorum. Yani acaba Bediüzzaman Hazretleri'nin zaman zaman Molla Hamid abinin de hatıraların mevcut olduğu gibi Zeve'ye kadar gitmesi ve o şühedaya yaklaştığı zaman ayakkabını her şeye rağmen çıkarması ve onlara şefkatle, sevgiyle ulaşması ve orada Kur'an okuması. Ve gün gelecek kampüs orada. Ve Bediüzzaman Hazretleri'nin nice kitapları orada ezberledi. İşkotura Tahir Paşa'nın konağına bakacaksınız ve Van Emniyet Müdürlüğü orada. Ve Bediüzzaman Hazretleri'nin nice hatıralarının geçtiği yanı başımızdaki Norşin Camii ve şu müstesna medrese burada. Acaba tevafukun lisanı hali Bediüzzaman Hazretleri'nin atfı nazarı itibariyle bize bir şeyler fısıldamıyor mu? Dolayısıyla her şeye rağmen Bediüzzaman Hazretleri bu topraklarda ilmi Kur'an'ı tedris edecek ve Emirdağ lahikasında yer alan bir mektubunda da ifade ettiği gibi Hayatı İçtimaiye Medresesi'nde ders aldığı hakikatlerin fevkalade bir kısmını Van'da tedvin edecek, telif edecektir. Medrese-i Zehra'nın burada bulunması ve nihayet daha usula tabir edilen vatan hasreti onu sılaya davet ettiği zaman Bediüzzaman Hazretleri'nin Van'ı vatanım diye tescil etmesi ve Nur Risalesi'nde ifade etmesi. Dolayısıyla benim birazcık önce bir binanın zemin katındaki minnacık dairecikten şöylesi muhteşem bir apartmana doğru ve maziden günümüze istikbale doğru sadece gözümüzün önündeki bu hatıralara baktığımız zaman Van istikbalde çok büyük hizmetlere, belki küre üzerinde bilinecek fevkalade müstesna, darul ilim manasında nuri faaliyetlere sahne olacak müstesna ve muhtena bir beldedir.